Sevgili çocuklar merhabalar. Bu videomuzda da üçüncü ünitenin beşinci konusuyla beraberiz çocuklar. beşinci konumuzda Sakarya Savaşı. Sakarya Meydan Savaşı'nın ve Büyük Taarruz'un kazanılmasında Mustafa Kemal'in rolüne bakacağız çocuklar. Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Yunanistan arasında olmuştu. Biliyorsunuz ki Kütahya Eskişehir Savaşı'nda ordumuz yenilince Mustafa Kemal'in emriyle Sakarya Nehri'nin doğusuna ne yapmıştık? Çekilmiştik. Daha fazla kayıp vermeyi önlemek için. Ve Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmişti. İşte o başkomutanlık yetkisine dayanarak Tekalif-i Milli emirlerini yayınlamıştı çocuklar. Ve Yunanistan çocuklar e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne son darbeyi vurabilmek için ve meclise Sevr Antlaşması'nı imzalattırabilmek için çocuklar tekrardan saldırıya geçti. Bu savaşta Mustafa Kemal Sakarya adlı atından düşmüş, kaburga kemiklerini kırmış ama buna rağmen yine de savaşı yönetmekten geri kalmamıştır. Kararlı, mücadeleci, vatansever olduğunu gösterir yine bu bize çocuklar. Şimdi Yunanlılar ilk başta saldırıyorlar ve taarruz hareketinde başarılı da oluyorlar çocuklar. Sakarya Irmağı'nı aşıyorlar ve burada Mustafa Kemal o tarihe emir veriyor. Nedir o emir çocuklar? Hat müdafaa yoktur. Satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça düşmana terk olunamaz denmiş çocuklar. Burada yani geri çekilen, e, yenilen birlikler e, geri çekilse bile diğer birlikler yerini kesinlikle terk etmeyecek. Düşmana karşı memleketi bulunmuş olduğu yeri ne yapacaktır? Savunacaktır demiş çocuklar. Bu yüzey savunmasıdır. E, dünya savaş tarihinde de bir ilktir. Böylece e, dünya tarih e, listesine de girmiştir. Savaş listesine de yerini almıştır çocuklar. Yeni bir savaş taktiği geliştirdiği için. Sakarya Savaşı'nın sonuçları var çocuklar. Ulusal sonuçları şöyle. Arkadaşlar bin altı yüz seksen üç Viyana kuşatmasından beridir süregelen geri çekilişimiz bu savaşla son buluyor çocuklar. Sakarya Meydan Muharebesi bizim son savunma savaşımızdır. Bundan sonra Yunanlılar savunmaya geçecek, biz taarruza geçeceğiz. Yani bu savaş Yunanların son taarruzu olmuş oldu çocuklar. Halkın T B M'ye güveni artıyor, moraller yükseliyor tekrardan, milli mücadelenin kazanılacağına inanç artıyor ve Mustafa Kemal'e gazilik ve mereşallik unvanı veriliyor çocuklar. Uluslararası sonuçlara baktığımız zaman arkadaşlar daha önce İtalya çekilme kararı almıştı zaten ve bu savaştan sonra artık İtalya tamamen geri çekiliyor, yurdumuzu terk ediyor. Bu da düşmanlar arasında fikir ayrılığı olduğunu, fikir ayrılığı olduğunu bize gösterir. Kafkas Cumhuriyetleri ile bir Kars Antlaşması imzalıyor çocuklar. Bu da Batı cephesinin Doğu cephesini etkilediğini gösterir. Çünkü Kafkas nerede, nerededir? Doğu taraftadır.
Fransa ile Ankara Antlaşması'nı imzalıyor çocuklar ve böylece Güney Cephesi kapandı. İşte bütün bu olaylar, bütün bu askeri zafer beraberinde neyi getirmiştir çocuklar? Siyasi zaferleri getirmiştir. Ankara Antlaşması'nın imzalanması, Kars Antlaşması'nın imzalanması, bunların hepsi siyasi başarıdır. Askeri başarılar beraberinde siyasi başarıları da getirdiğini gösterir bize çocuklar. Kars Antlaşması çocuklar Türkiye Büyük Millet Meclisi ile e, Kafkas Cumhuriyetleri arasında olmuştur. Mesela Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan arasında olmuştur çocuklar. Kars Antlaşması ile Doğu sınırımız kesinlik kazanmış çocuklar. Biliyorsunuz daha önce Doğu sınırımızın belirlenmesinde Gümrü Antlaşması ve Moskova Antlaşması etkili olmuştur. Ama Kars Antlaşması çocuklar bugünkü Doğu sınırımızın kesinleştiği antlaşmadır çocuklar. Ankara Antlaşması da önemli bir antlaşma. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında olmuş. Güney cephesinin kapanması anlamında bakın Batı cephesi Güney cephesini de bu şekilde etkilemiş oldu çocuklar. Peki ne dendi bu Ankara Antlaşması'nda? İki taraf arasında savaş durumu sona erecek dendi. Hatay ve İskenderun Fransızlara kalacak çocuklar. Burası önemli. Misak-ı Milli'den verilen ikinci tavizdir e, çocuklar. Ama Hatay daha sonraki zamanlarda bin dokuz yüz otuz dokuzda e, ne yapılacaktır? Ana vatana katılacaktır çocuklar. Şurası önemli. Hatay'da demişiz ki özel bir yönetim kurulacak. Bakın ileriye dönük planlamalar yapıyoruz. Yani e, Hatay'ın tamamıyla bizden kopmaması için özel bir yönetim kurulacak. Burada resmi dil Türkçe olacak ve Türk parası kullanılacaktır. Burada kültürel bağlarımızı devam ettirmek istediğimizi gösterir çocuklar. Suriye'deki Süleyman Şah'ın türbesini Türk askeri koruyacak ve Türk bayrağı dalgalanacaktır denmiştir çocuklar. Ankara Antlaşması ile birlikte Güney cephesi kapanıyor çocuklar. Bu cephedeki birliklerin bazıları nereye kaydırılıyor? Kaydırılıyor? Batı cephesine çocuklar. Böylece Misak-ı Milli tanıyan ilk itilaf devleti de Fransa olmuş oluyor çocuklar. Fransa, burada bir e, bilgi var. E, Fransa'nın F R kısa adı An, onlarla yapmış olduğumuz Ankara Antlaşması'nın şifresi sayısı Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra yapılmış olan bir antlaşmaydı çocuklar. Konumuz böyle çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.